Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, mutlu pazarlar diliyorum. Ordu Ünye'den sevgiler, selamlar, saygılar. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. En güzel günler, en güzel geceler, en güzel yarınlar sizlerin olsun inşallah. Ahmet Çoban selam göndermiş. Aleyna aleyküm selam. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Ahmet Çoban eniştemiz Sakarya'dan teyit ederse seviniriz çünkü resim yok. Olabilir çünkü. Evet sevgili dostlar. Ordu Ünye'deyiz. Bugün 1 Haziran 2025 Pazar günü yayınıma katılan tüm kardeşlerime, dostlarıma sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum. Bugün pazar günü tatilde insanlar dinleniyor. İşe gitmeyen, çalışmayan, bu saatte tatilde olan kardeşlerim dinleniyorlar. Ve siz kıymetli kardeşlerim değerli vaktinizi benim için ayırdınız. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. En güzel günler, en güzel geceler, en güzel yarınlar sizlerin olsun inşallah.
Sabah uyandık, çok şükür kalktık, ibadetimizi yapıp kahvaltımızı yaptık ve işimize gidiyoruz. Allah nasip ederse sevgili kardeşlerim, çok şükür. Allah'ım hepinize, hepimize sağlık versin inşallah sevgili dostlar. En fazla şükretme noktasında eksiyiz sevgili kardeşlerim. Şükrümüz az. Allah'ımız bizlere el verdi, kol verdi, ayak verdi, sağlık verdi. Gözümüz görüyor çok şükür. Kulağımız duyuyor. İstediğimizi istediğimiz gibi söylüyoruz, haykırıyoruz sevgili kardeşlerim. Allah'ımız bizlere belirli bir ömür verdi, zaman verdi bu zaman zarfında. İnşallahurrahman rızasını kazanmak için çalışmamız gerekiyor. Ne yapalım? Kelime-i şehadetle başlayalım isterseniz sevgili dostlar. Nasıl kelime-i şehadet getirmiştik? Getiriyorduk. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Rabbim kelime-i şehadetimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Kelime-i tevhid de getirelim sevgili dostlar isterseniz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Rabbim kelime-i şehadetimizi, kelime-i tevhidimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim, salavatımızı da getirelim isterseniz. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Evet sevgili dostlar, nasıl salavat getiriyorduk? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bu kadar yüksek müzik açmaya ne gerek var ya? İnsanları rahatsız ediyorsun. Trafikte. Dinleyebileceğin kadar dinle.
Evet, tövbemizi de edelim, tertemiz bir şekilde günümüze devam edelim sevgili kardeşlerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Nedir meali? Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım hepimizi, bütün ümmeti Muhammed'i affeylesin inşallah. Rabbim yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Dualarımızı kabul eylesin, günahlarımızı affeylesin inşallah. İşlerimizi, güçlerimizi rast getirsin inşallah. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar nasip eylesin inşallah. Evet. Sevgili dostlar, kelime-i şehadetimizi, kelime-i tevhidimizi, salavatımızı, tövbemizi çok şükür eda ettik. Rabbim dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Günahlarınızı, günahlarımızı affeylesin Allah'ım inşallah. Cennetin en güzel mertebelerini sizlere, bizlere, hepimize Rabbim nasip eylesin inşallah. Cehennem azabından cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i korusun inşallah. Rabbim bu dünyada da cenneti yaşamayı hepinize, hepimize Rabbim nasip eylesin inşallah. Savaş meydanlarındaki çocuklarımızı, kadınlarımızı, yaşlılarımızı Rabbim korusun inşallah. Savaşları bir an önce dindirsin inşallah. Devlet büyüklerimize, devlet adamlarımıza seslenmek istiyorum. Dünyanın dört bir yanındaki devlet adamlarına seslenmek istiyorum. Bu savaşları dindirmek, bitirmek sizlerin elindedir. Emin olun sizlerin elindedir. Lütfen elinizi taşın altına koyun. Daha fazlasını yapmanıza gerek yok. Elinizi taşın altına koyduğunuz zaman bu savaş kelimeleri artık lügatımızdan yavaş yavaş silinecektir. Lütfen diyorum, lütfen. Çocuklar artık ölmesin. Kadınlar ızdırap çekmesin. Yaşlılar ibadet ederek Allah yolunda Namazında, niyazında, ibadetinde olarak hayatlarını sürdürsünler. Çocuklarıyla, torunlarıyla güzel vakit geçirsinler. Artık savaşlar olmasın. Bu vesileyle henüz İslamiyet'te müşerref olmamış, İslamiyet'e gelememiş varsa davet ediyoruz. Kelime-i şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü diyerek İslamiyet'e gelebilirsiniz. Allah'ın yolundan başka gidecek yolumuz yok sevgili kardeşlerim. Allah'ın yolundan başka yol yok, sığınacak bir kapımız, bir limanımız yok. Tek yol Allah yolu. O yüzden başka bir yola gitmeyelim, sapmayalım. Allah'ın yolunda olalım. Son nefesimizde Rabbim iman ile cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü diyerek çene kapamayı cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip-i müyesser eylesin inşallah. Evet. Pazar günü biraz önce hava yağıyordu. Şimdi de yağıyor gerçi ama çiseliyor. Gökyüzü karşıda görüyorsunuz. Muhteşem. Denizimiz muhteşem. Evet. 1 Haziran. Yazın başlangıcı, bugün yaz mevsimi başlamış. Resmen başlamış durumda. Yaz mevsimi inşallah musmutlu olur hepiniz için, hepimiz için sevgili dostlar. Huzur olsun. Çoluğumuz çocuğumuz sağlıklı olsun. Anamız, babamız, kardeşlerimiz sağlıklı olsun inşallah. Sevgili kardeşlerim. Sizler de çok mutlu olun. Güzel güzel dinlenin pazar günü inşallah. İşe giden, çalışan kardeşlerime Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin inşallah. İşi araba sürmek olan, şoförlük olan kardeşlerime de Rabbim hayırlı yolculuklar nasip eylesin. Kazasız belasız yolculuklar nasip eylesin İnşallah sevgili kardeşlerim. Evet. Hafif ıslak yollar, dikkat etmek lazım. Şimdi ben böyle durumlarda dörtlümü yakıyorum. Buralar çok tehlikeli şu anda.
Ve o şekilde geçiyorum. Yandaki araba da dikkat etsin diye uğraşıyorum. Tabii ki bizim hızımız önümüzdeki araçlardan yavaş. Çok hızlı gitmeye gerek yok. Çok yavaş gitmeye gerek yok. Normal hızımızda devam edelim sevgili kardeşlerim. Önemli olan şu aradaki mesafeyi, önündeki araçla arandaki mesafeyi koruman önemli olan. Çünkü hızın daha fazlaysa önündeki araca çarpman kesinlikle kaçınılmaz olur. Evet, sağdan gidildiği zaman bu yolda Asarkaya tesisleri var. Ünyemizin güzel bir parkı, manzarası deniz, yeşillik, mavilik, muhteşem bir görüntü. Evet, hastanemize geldik çok şükür. Aracımızı park edeceğiz inşallah. Ve nöbetimize başlayacağız sevgili kardeşlerim. Her şey nasip. Sağda araç yok zannediyordum. Araç çıktı ve buraya nasipmiş aracımızı park etmemiz. Yarın sabah da inşallah buradan gideriz. Sevgili kardeşlerim. Memleketimizin her yeri mükemmel, harika. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Allah rahmeti, Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah razı olsun kardeşim. Güzel dileklerin için Rabbim yardımcın olsun, işin daima rast gitsin. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şimdi nöbetimiz başlıyor. Hastalarımıza bakacağız inşallah sevgili kardeşlerim.
Güzel dilekleriniz için, mesajlarınız için, beğeni için, katıldığınız için, güzel vaktinizi, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok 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 teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. İyi ki varsınız sevgili kardeşlerim. Yayınlarımız, canlı yayınlarımız devam edecek. Short videoları atıyorum. Onlara da yorum yaparsanız mutlu olurum. Sevgili kardeşlerim, kısa videolarıma da yorumlar bekliyorum hepinizden. İnşallah destek verirsiniz. İyi ki varsınız kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Hoşça kalın.